Bugün size daha önce hiç bahsetmediğim bir bağımlılığımdan bahsedeceğim. Aslında bu yaklaşık bir senedir olan bir şey. Bazılarınız biliyorsunuz ama bazılarınız bilmiyor da olabilirsiniz. Size bunu açıklamanın zamanı geldi. Benim bir bağımlılığım var. <laughs> Oyun çıktığından beri tam 113 saat oynayacak kadar bağımlısıyım. Evet arkadaşlar, Overwatch oyununu bugün sizle beraber oynamak istedim. Çünkü aslında ben bunu 6-7 aydır oynamak istiyorum ama bir türlü hep diyorum ki işte sonra şey yaparım, oynarım falan. Sonra kendim oynuyorum, videosunu çekmeyi unutuyorum. Bu oyunda 150 level'ım. Yani şu yıldız 100 level anlamına geliyor işte. Burada oynadığım saat, oynadığım karakterlerin saatleri falan gözüküyor işte. Bu karakterle 25 saat oynamışım yaklaşık. Ondan sonra bu şekilde kanatları var. Şimdi ben size yeteneklerini göstereyim. Shift'e basarsam böyle havaya kalkıp uçabiliyorum ve sağ tuşla işte benzinin bitene kadar, şu ekran ortasına yazan fuel yazısı bitene kadar havada kalabiliyorum. Şimdi onlar da buraya alanı... Oha! Bir dakika, arkada birileri var galiba. Bir saniye. <gasps> Eyvah! Şimdi ben o tepeye çıkacağım. Ve tepeye çıkarak onlara fark ettirmeden. Hadi. Bunların hepsini böyle bombalayacağım. Beni gördü. Beni gördüler. Saklanmam lazım. Hayır. Hayır, bırak beni. Bırak beni. <gasps> Eyvah. İyileştirdi beni Allah'tan. Şunu bir alalım şuradan. Şu arkadaşı bir. Burada biri daha var mesela. Şimdi bu alanı alacağız. O da gitti. Süper. Bu alanı ele geçireceğiz şimdi. Capturing yazıyor. <laughs> Ondan sonra tepede birim var. Ne oluyor ya? Burada genç bir karakter. O da LoL'deki Yasuo'ya çok benziyor. Yani bu oyunun Yasuo'su gibi bir şey. <laughs> Geliyorum. Şimdi geliyoruz. Şimdi bir tane daha alan var. O biraz daha zor gitmesi. Şunu düşeceği yerlere doğru atsak. Bu da attığınız şeyleri yansıtıyor. Ay ben buna hiçbir şey yapamam ya. Hayır. Heal. Heal. Heal atın bana. Can basın bana. Hah, sen adamsın. Ya sal bizi ya. Hem Bastion'ları var hem Torb'ları var. Bu ne biçim bir şey? Çaktırmadan ben de bir şöyle gideyim bakayım. Hii! Ben çok kötü bir yerde kaldım. Aa, böyle de bir ultim var. Şöyle kaçarsam süper olur. Arkamdan heal atmış bana. İyi, birine ulti attı. O kim o? Ay hiç uğraşılmaz o.
Arkamdan çıkmış bir tanesi, oradan vuruyor bana ya. Neyse. Ultim de öyle füze fırlatıyor her tarafa doğru. Şimdi başka bir karaktere geçelim. Size onu göstereyim. Mesela size en sevdiğim karakterlerden bir tanesini göstereceğim. Mei'yi. Buz fırlatıyoruz. Şöyle uzak sniper gibi buzla böyle adamlar ateş edebiliyorsunuz. Ya da böyle donduracağız onları şimdi. Bekleyin. Bir de duvar açıyoruz. Bir de kendimi bu şekilde kapatabiliyorum. Canımı dolduruyorum o sırada ve şöyle bir duvar açıp kırabiliyoruz onu. Şimdi gidiyoruz. Bakalım. Hı. Oh, vallahi birine az önce sanırım şey yaptım. Bir kapatın bakayım o duvarı. Hadi girdik buradan. Kırılmıyor mu ya bu duvar? Ya ben de size duvar açarım, Allah Allah. Dondurdum. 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 Öl artık. Canım bir doldurayım şurada. Şurayı da kapatalım. Şunu donduracağım. Dondurmam lazım bir şeyleri. Ah be, çok vurdular ya. Çok vurdular. Çok kafama vurdular. <laughs> Nasıl ölmüşüz? Altın silah var bunun. Wow. Altın silahla oynayabilmek için oyuna böyle çok şey olması gerekiyor. Olmanız gerekiyor. Çok yüksek bir eloda olmanız gerekiyor. Buzu kullanarak kendimi böyle havaya da çıkartabilirim bu arada. <clears throat> Biraz daha yine karakter değiştireceğim. Sen çok yaşamazsın ya. <laughs> Bu gidişle sen çok yaşamazsın dostum. Sanki 48 saat boyunca orayı tutabilecek gibiler yani. Ben buradan yer değiştireceğim. Bu sefer bu tarafa gideceğim. Vazgeçtim. Hep oraya gidiyorum. Peki şöyle bir şey yapsam. Kendimi buraya kapatsam, bunları ultide bıraksam. Bizim takımdan kimse yok burada değil mi şu anda? Ah be, onu oradan dondurayım dedim ama olmadı. Bizim neyse. Başka bir şeye geçeceğim karaktere. Soldier'ı almışlar. Bizde hiç sniper yok. Var aslında ama yok gibi bir şey. Aa, bununla oynayalım. Çok güzel bir karakter. Şimdi bu böyle makinenin içinde bir kız. Tamam mı? Böyle duvar açıyoruz. İşte tanklayabiliyoruz. Sonra şöyle havada makineyle uçabiliyoruz. Bu robotun canı bittiği zaman kıza böyle küçük bir şekil alıyor. Bir tanklayalım bakalım. Arkaya gideceğim ya. Birazdan. Hatta 4-5 saniye sonra arkaya gideceğim.
Oraya yetmiyormuş demek. Şuraya geçelim o zaman. Beni de duyuyorlar yani şu an duyarlar. Aşağı düştü. <laughs> Düştüm. Şuna vuralım. Ay. Ya. Çok kötü oldu. Aha yakalandı. Canım çok az. Gel buraya. Aa, nasıl ölmez? Ya ölür müsün? Uğraştırıyor bizi ya. Ha bu biraz sıkıntılı bir arkadaş herhalde. Salın beni. Aa! Gel buraya. Hah, ultide kaldım. Ah be. Ultimle böyle robotta atıyorum etrafa, etrafta patlıyor ama insanlar kaçmışlar o sırada. Kötü atmışım birazcık. Çok az süremiz kaldı bu arada. Bir dakika falan var. Ya, alanı hiç ele geçirememişiz. Aa! Çok az canım var. Buradaki makineyi almak istiyorum. Hayır. Ah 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 uyudum uyudum. Uyuttular beni, vuramıyorlar yalnız orada. Hayır çekil. Çekil çekil çekil. Hala 71 canım var şu an. Bir yerden acilen can almam lazım. Burada can vardı galiba. Teşekkür ederim dostum. Burada biri var. Bana da heal at. Bana da heal at.
Kazanamadık. Alan ele geçiremedik ve benim kolsuzluğum yüzünden olabilir ama yok yani. Gerçi benimle alakası yok birazcık. Karşı takım gayet iyi tuttu yani. Şimdi bu oyun mesela tam tersinde tam tersi şekilde falan oluyor ama biz bu oyunu kaybettik. Böyle bir şey oldu mesela. O zaman bir dakika nasıl şey almış? Bir de her oyun sonunda işte play of the game var, böyle oyunun en iyi hareketi var ya. Bu adam da böyle bir tane kule kuruyor sadece. Kulesi alıyor killleri falan. Neyse ondan bahsetmiyorum. Ben de ölmüşüm orada şu anda. Neyse. Çok karakter değiştim ama hem böyle size göstermiş oldum. Eğer devamını istiyorsanız ben çok keyifli oynuyorum bu oyunu ve size böyle sürekli karakterlerle oynayarak işte ara ara böyle videolar yapabiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğen tuşuna basmayı ve özellikle bu oyun devamını istiyorsanız Overwatch oyununun işte söylemeyi de yorumlarda unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Neden? Hani o kadar çok şey yapmak varken dünyada neden böyle bir şey yapmayı tercih ediyorsunuz ya? Allah'ım tekniğe bak. Dayanamıyorum. Aha gitti. iPad gitti. Yunus iPad'i götürdü yalnız.